Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte yirmi bin kupa oluyorum. İnşallah kupa kaybetmem. Direkt olarak Lou ile gireceğim. Yani yirmi bin kupa olmamın hatırına, yani kupa düşmezsem bir like atın arkadaşlar lütfen. Yani herkes like butonuna bassın lütfen. Yani o kadar yirmi bin kupa oluyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar yani çok dikkatli oynamaya çalışacağım. Yani buradaki şu anda herkes yirmi bin kupa olmaya çalışıyor yani. Ah, ikisi tim oldu, bana saldıracak. Oh, ben de tim oldum. Gerçekten yani şükür yedi kişi kaldı. Üçüncü olmam lazım. Olurum herhalde. Yani benim tek yapabileceğim şey pusmak çünkü çok az yüklüyüm. yedi kişi kaldı. dört kişinin daha ölmesi gerekiyor. Yani gitmesi gerekiyor. Keşke o iki Lou birbiriyle savaşsaydı da ikisi de birbirini öldürseydi. Benim için çok iyi olurdu. Of, helal Amber, helal. Helal Lou. Öldürün birbirinizi. Bitsin bu iş. dört kişi kaldı. Aa, üç kişi kaldı. Oh. Artık ölsem bile öldür beni, öldür öldür. Tam yirmi bin kupa olayım. Aa, takım olduk. Aslında ölecekti ama en baştan takım olduğum kişi herhalde bu. Öldürdü. Neyse arkadaşlar, çok da önemli değil benim için. Ve sonunda yirmi bin kupa olduk arkadaşlar. İnanamıyorum. Çok iyi arkadaşlar. Sadece beş karakter eksik. Çok iyi. Ben zaten bunları da beş yüz yapacağım yakında. Yani on, yani yirmi bin beş yüz olacağım. Şimdi size bir taktik vereceğim. Sakın. Almadık değil mi onu? Almadık. Şimdi ben Leon istiyorum. Tabii arkadaşlar size geçen video çekmiştim. Ee, onda bana daha yeni Lou çıkmıştı. Yani daha dün çıktı arkadaşlar. Yani çıkmaması çok normal. Yani bana çıkmazsa önemli değil. Leon'u deneyelim. Arkadaşlar ben aslında Amber'ciyim ama Leon'un çıkmasını da çok istiyorum. Bakın arkadaşlar, buradakilerin hepsine bir kere vuracaksınız.
altı yazarsa aksesuar çıkar zaten. Karakter çıkmaz, bunu biliyorum. Bak buna da arkadaşlar bir kere vuruyorsunuz. Sonra buna da bir kere vuruyorsunuz. Burada ulti dolduruyor. Burada iki kere ulti atıyorsunuz. Böyle aralarından geçiyorsunuz. Sonra tam burada ultiniz bitiyor. Buradan gelip ulti dolduruyorsunuz ama büyük robottan unutmayın. Ve arkadaşlar büyük robotun doksan binin üstünde canı kalması lazım. Evet, burayı bitiriyorsunuz arkadaşlar sonra. Evet, bir de şuradan Lou'ydu benim simgem. Şimdi şuradan Leon'a bayağı bir basıyoruz. Arkadaşlar bu arada geçen yani bu taktik işe yaramıştı. Bayağı bir Leon'a basıyoruz. Bir beş altı kere daha. Evet. Ve hazır. Mega kutumuz hazır. Efsanevi oranına bakalım. Mükemmel. altı nokta bir. Yani çıkmaması çok normal karşılayacağım. Çünkü zaten yani burada bu videoda aynı zamanda kulüp de kuracağız arkadaşlar. Zaten çıkmazsa çok da umurumda değil yani. Yani bir sürü karakterim var. Bana yeter. Şu anda görmüyorum arkadaşlar ekranı. Bakalım kaç yazdı. altı yazdı. Yes! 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 Allah'ım lütfen karakter çıksın. Düşünsenize arkadaşlar Leon çıkıyormuş. Surge be! Surge! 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 Gördüğünüz gibi karakter çıkarma taktiği işe yaradı arkadaşlar. Bu taktiği kardeşim bulmuştu. Şu anda kendisi de yanımda. Emir, taktiğin işe yarıyor.
Evet, videoda da işe yaradığı için çok mutluyum. Kendim bulduğum bir taktik bu. Kendime de işe yaramıştı. Spike çıkarmıştım yedi yazdıktan sonra, mutluyum.
Yani arkadaşlar artık bu hesap maxlanmaya doğru gidiyor. Gördüğünüz gibi Surge de çıktı. İnanılmaz. Sadece dört karakter kaldı. kırk karakterim var. Şimdi buraya da bir kulüp kuruyoruz. Yani kulüp adı Victory olsun. Aynen. Kardeşim söyledi bunun ismini. Hesabımın adı da Victory. Bunun adı da Victory olsun. Açıklama. Bu kulüp Saadet Temizkan Yanlış yazdık. Kanalına aittir. Kupa kasarım ve bu kulübü arkadaşlar Türkiye sıralamasına sokalım. üç gün oyuna girmeyen atılır. Evet. Şimdi gereken kupa sıfır olsun arkadaşlar. Katılım açık olsun. Konum tabii ki Türkiye. Türkiye. Yani bunlardan hangisini yapsam bunu seviyorum ben genellikle. Ve kulübü oluşturdum. Gördüğünüz gibi kulüp tam yirmi bin kupa. Tek başıma taşıyorum bunu. Arkadaşlar bir dahaki videoda da yirmi bir bin olduğum kupayı, yani yirmi bir bin olduğum videoyu çekeceğim büyük ihtimalle. Surge'ü beş yüz yapacağım. Bunu beş yüz yapacağım. Bundan üç yüz tane gelse arkadaşlar. Bundan da e, beş yüz tane geliyor. sekiz yüz. Bundan da iki yüz tane gelse bin tane. Tam bin kupa oluyorum. Yani bin kupa alıyorum. Ve yirmi bir bin kupayı oluyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, benim için mükemmel bir video oldu. Surge hatırına lütfen kanala abone olun ve videoya like atın arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Bay bay.